Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Diğer konuysa Fenerbahçe değişim dönüşüm içinde yeni transferler katılmamakla beraber yeni bir oyun düzeni içinde oynamaya çalışıyor. Daha önceki programlarda anlatmaya çalıştım. Çok kısa şöyle bir özetleyeyim. Geriden oyun kurup önce savunma diyor. Ben yani önde böyle sürekli duygusal anlamda işte gideyim baskı yapayım onu çıkarmayayım.
Her atan gol olsun.
Tabii işte seyirci oyun içine girecek, işte ben baskı yapacağım. Jesus'un oyun tarzı gibi bir oyun tarzı olmayacak.
Hep tempolu oynayacağım.
Sakin, boşluk arayacak. Öncelik savunma diyecek. Hoş gol yedi iki maçta ama bunu telafi etmeye çalışıyor. Öncelik savunma diyor. Hazırlık pasıyla rakibi üzerine çekmeye çalışıyor. Savunma arkasına boş alan üretmeye çalışacak. Farklı bir Fenerbahçe olacak. Bunun sancıları mutlaka olacaktır. Ama biraz daha sabırlı şekilde Fenerbahçe izlememiz gerekiyor. Özellikle bazen hazırlık pasları yapılırken burada hadi artık, hadi artık hani bir o son final pasını insanlar, izleyiciler, seyirciler, taraftarlar isteyebilir. O son final pası için biraz sabır gerekiyor. Çünkü topa da sahip olup oyunu yönlendirmeye çalışacak ama duygusal olarak işte içeride Kadıköy'de illa ben baskı yapayım, bu rakibi bir şekilde çıkartmayayım gibi bir psikoloji içinde olmayacağını ben öğrendim. Sebebi de rakipler zaten bunu istiyor. Savunma arkasına bir top. Ondan sonra gol yedim mi tüm sistem çöküyor. Böyle bir bakış açısı var.
Hoca o zaman yani tabii ki büyük takım olarak adlandırdığımız takımların teknik direktörlerinden istekler hep tempolu oyun, yüksek skorlu oyundur ama hoca bunun girdabına kapılıp da çok teknik direktörü biz telef ettiğimizi düşünüyorum açıkçası.
Şimdi ben bunu bilgi olarak bir kere söyleyeyim.
Yerlisi ve yabancısı. Evet. Ama burada hoca ısrarcı olacak gibi duruyor. Yani bu benim felsefem, siz bana uyacaksınız der gibi. Çünkü adı Mourinho.
Fenerbahçe Fred'in alternatifini Brezilya'da buldu. Süper Lig'de yeni sezonda şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor. Fred'in sakatlığı nedeniyle orta sahaya hamle yapacak olan Fenerbahçe rotayı Brezilya'ya çevirdi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun talebi doğrultusunda 8 numara bölgesi için harekete geçen Sarı Kanarya'nın kariyerine Flamengo'da devam eden Gerson Luis'i listesine eklediği ve yakın zamanda 27 yaşındaki futbolcu için resmi girişimlere hazırlandığı ortaya çıktı. Flamengo ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Gerson'un güncel piyasa değeri 14 milyon euro olarak gösteriliyor. Son sezonunda takımı Flamengo'da 32 maça çıkan Gerson 2 gol attı ve 6 asist yaptı.
Fenerbahçe'den Amrabat'a 4 yıllık sözleşme. Şampiyonlar Ligi ön elemesindeki Lille eşleşmesi öncesinde kadrosunu kaliteli bir 6 numarayla güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'de gündeme gelen son isim Fiorentina'nın faslı orta saha oyuncusu Sofyan Amrabat oldu. Bu ay 28 yaşına basacak olan orta saha oyuncusu geçen sezon 9 milyon euro karşılığında Old Trafford'da kiralık olarak oynadı. Ancak Premier Lig ekibi Manchester United 25 milyon euro daha ödeyerek transferi kalıcı hale getirme opsiyonunu kullanmadı. Bunun yerine daha ucuz bir anlaşma yapmayı umuyorlardı. Ancak kulüplerin faslı oyuncuyla sözleşme imzalamak için sıraya girdiği şu günlerde bu pek mümkün görünmüyor. Sözleşmesi Haziran 2025'e kadar devam ettiği için Fiorentina'nın oyuncuyu satması gerekiyor ve son haftalarda Atletico Madrid, Juventus, Milan ve Napoli'den de ilgi gördü. İlgi düzeyinde kalan bu dev isimlerin arasındaki en ciddi takım ise Mourinho'lu Fenerbahçe. Mourinho ve Fenerbahçe'nin Amrabat'ı Türkiye'ye getirmek için tüm şartları zorladığı öğrenildi. Görüşmeler yoğunlaşırken Amrabat'ın da kariyerini Türkiye'de sürdürmeye sıcak baktığı öğrenildi. Fiorentina'dan kısa bir süre içerisinde ayrılmasına kesin gözüyle bakılan deneyimli oyuncu, buna rağmen kısa süre içinde Raffaele Palladino yönetiminde sezon öncesi antrenmanlarına dönecek. Mourinho'nun Perşembe günü Amrabat'la bizzat görüştüğü bilgisi de İtalyan kaynaklar tarafından doğrulandı. Fenerbahçe'nin 10 milyon euro bonservis ödeyerek kadrosuna katmak istediği Amrabat'a da 2028 yılına kadar kontrat önerildi. Amrabat'a yıllık ücret olarak 6 milyon euro teklif edildi. Amrabat bazı Premier Lig kulüpleri tarafından takip ediliyor. Atletico Madrid'in hedefindeki bir oyuncu ve Milan için bir alternatif olabilir fakat şu anda en güçlü şekilde öne çıkan takım Portekizli teknik direktör Jose Mourinho faktörü nedeniyle Fenerbahçe. Fenerbahçe'de Allan Saint-Maximin zamanı. Fenerbahçe'de artık tek gündem Lille maçı. Herkes salı günü oynanacak mücadeleye odaklanırken bugüne kadar kadro tercihleriyle herkesi şaşırtan teknik direktör Jose Mourinho'nun bu kez yeni transferlere şans vereceği öğrenildi. Özellikle Lugano maçında kanatlarda zaman zaman yaşanan sıkıntı nedeniyle Portekizli çalıştırıcının taraftarın da performansını ve futbolunu çok merak ettiği Maximin'i bu kez sahaya süreceği bildirildi. Öte yandan Fenerbahçe'de artık Krunic'in üstü tamamen çizildi. Lugano ile oynanan ilk maçta 90 dakika görev yapan, rövanşta ise kötü performansının ve taraftar tepkisinin ardından oyundan alınan Bosnalı futbolcunun ekstra bir durum olmadığı sürece yedek kulübesinde kalacağı öğrenildi. Krunic'in aksine sakatlıktan çok iyi dönen ve Lugano ile oynanan rövanş maçında mücadele ve fizik gücünden hiçbir şey kaybetmediğini gösteren İsmail Yüksek Merkez orta sahada görev alacak. Jose Mourinho'nun da ne olursa olsun hiçbir şekilde artık Krunic tercihini değerlendirmeyeceği, geçen sezonun ilk 11'inde değişilmez isim olan İsmail ile yoluna devam edeceği bildirildi.
Öte yandan Fenerbahçe'de takımdan gönderilmesi beklenen Miguel Crespo'nun Fred'in yokluğunda Lille kadrosuna dahil edilmesi gündemde. Orta sahada önemli alternatiflerden biri olan Mert Hakan Yandaş'ın cezası sebebiyle Adana Demir maçını kaçıracak olması da Crespo için büyük bir fırsat olarak görünüyor. Fenerbahçe'den Kent kararı. Fenerbahçe'de geçen sezon takıma katılan ancak sezonun ikinci yarısı itibarıyla lisansı çıkarılmayan Kent, Jose Mourinho'nun gelişiyle hazırlık maçlarında denendi. Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turu ilk maçında Lugano'ya karşı da ilk 11'de başlayan Kent, 68. dakikada oyundan çıkarılmıştı. Jose Mourinho, İngiliz futbolcuya rövanş maçında ise hiç şans vermedi. İngiliz kaynaklara göre Fenerbahçe, Kent için gelecek teklifleri değerlendirmeye hazır. Leeds United'ın ilgisine vurgu yapılırken İngiliz ekibinin Kent için 2,5 milyon sterlinlik bir teklif sunduğu ifade edildi. Kent geçen sezon Fenerbahçe formasıyla 18 maçta forma giydi. 27 yaşındaki futbolcu bu karşılaşmalarda bir gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Lille maçı öncesi Fenerbahçe'de En-Nesyri gelişmesi. Şampiyonlar Ligi 3. eleme turunda Lille ile karşı karşıya gelecek olan Fenerbahçe maçın hazırlıklarını sürdürdü. Fenerbahçe'nin yeni transferi Youssef En-Nesyri takımla birlikte çalışmalara başladı. Sarı Kanarya teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde çalışırken idman salonda kor çalışmasıyla başladı. Daha sonra 3 gruba ayrılan futbolcular 5'e 2 top kapma ve pas çalışması yaptı. Günün tek antrenmanı taktiksel ve bireysel çalışmalarla tamamlandı. Fenerbahçe, Lille maçının hazırlıklarını yarın yapacağı idmanla sürdürecek. Fenerbahçe'de mahşerin 3 atlısı şova devam ediyor. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'sinde ileri üçlü geçen sezon olduğu gibi takımı sırtında taşıyor. Lugano'yu Şampiyonlar Ligi ikinci önelemesinde iki maçta da devirerek 6-4'lük skorla saf dışı bırakan Sarı Kanarya'da Edin Dzeko 4 gol, Dušan Tadić 2 asist ve Sebastian Szymański'nin bir gol bir asist ile gösterdiği yüksek performans bunda başrol oynadı. Yeni transferlerin henüz forma giymediği bir dönemde teknik heyetin gözüne giren muhteşem üçlü, geçen sezondan bu yana sergilediği performansla Fenerbahçe'nin adeta eli kolu oldu. Fenerbahçe geride kalan dönemle beraber tüm kulvarlarda ağlara toplamda 155 gol gönderdi. Takımın en fazla forma giyen isimleri olan Dzeko 29 gol 4 asist, Tadic 16 gol 17 asist ve Szymański 14 gol 16 asist ile rakip fileleri tam 59 kez sarsarken 37'de asist gerçekleştirdi. 155 golün 96'sına katkıda bulunan oyuncular kaydedilen gollerin %62'sine direkt etki ederek takımın yarısından fazlasını oluşturdu. Aynı zamanda takım adına 10 defada penaltı kazanarak pozitif bir başka katkıda bulundu.
Fenerbahçe'de savunma alarm verdi. Fenerbahçe'de Lugano karşısında oynanan iki maçta yenilen 4 golün ardından teknik direktör Jose Mourinho'nun en büyük odak noktasının savunma olduğu öğrenildi. Lille ile olan eşleşmenin daha çetin geçeceğini düşünen Portekizli çalıştırıcı Perşembe günü itibariyle başlanılan çalışmalarda defans oyuncularını sürekli uyardığı bildirildi. Takım halinde ortaya konacak savunmanın önemli olduğunu düşünen tecrübeli çalıştırıcı salı gününe kadar oyuncularına bunu adeta ezberletecek ve maç boyunca ortaya konacak savunma oturacak.